Merhaba arkadaşlar.
Ve yeni bir video hoş geldiniz.
Biz İstanbul'dayız.
İstanbul'dayız.
Arkadaşlarla birkaç gün İstanbul gezmek istiyoruz. Salı gününe kadar buradayız değil mi?
Aynen.
Yani 4 günü İstanbul'da geçireceğiz. Şimdi buradan sonra tekrar Sakarya, yani benim memlekete gideceğiz. Geçen videoda sormuştunuz hanginiz Sakaryalı? Sakarya benim memleketim. Ondan sonra Kütahya, Hakan memleketine gideceğiz arkadaşlar.
Nasıl gösteriyor?
<laughs> Biz lobideyiz. Arkadaşları bekliyoruz. Biz biraz erken bittik. O yüzden çay içelim dedik onlar gelesiye kadar. Çayımızı içtikten sonra da kahvaltı yapmaya gideceğiz Üsküdar'a. Ne zaman en son?
Şu anda Sirkeci'deyiz. Şimdi vapura yürüyeceğiz. Ondan sonra vapura bineceğiz. Oradan Üsküdar'a geçeceğiz. Oradan İskele'den kahvaltı ettiğimiz yere kadar yürüyeceğiz. Yani senin anlayacağın rahat bir 2 saat. Sen git kendine chips mi alıyorsun artık, çubuk mu alıyorsun, bir şeyler al da çok aç, acıkmayasın.
Ondan önce bir de <laughs> çok acıktım. <laughs> Bir de ondan önce para bozdurmamız gerekiyor. Hiç Türk lirası kalmadı.
Para bozdururuz yolun üstünde.
Yani bakalım Hakan dediği gibi ama şimdi saat 10, oraya varana kadar kesin saat 12 <laughs> olacak.
Bence de.
Ama bugün hep beraber İstanbul'u gezelim diyoruz arkadaşlar. Yani muhakkak takipte kalın. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi Kadıköy'e geldik. Biraz da Kadıköy'ü gezelim dedik.
Bro, den kennst du, gell?
Fenerium'un önüne geldik. Hakan illa oğlumuza şimdi buradan Fenerbahçe forması almak istiyormuş. Bakalım güzel bir şey bulabileceğiz mi?
Come with me.
<laughs>
Sterbe. Ich sterbe.
Bu çok büyük değil mi ama?
Ich sterbe, Alter.
<laughs> Çok tatlı.
Yeni doğmuşlar hangisi oluyor?
Belki arkada bir yerde vardı.
Das ist schon Ding ganz klein.
Bir.
Übertreib's mal nicht, gell? Aşkım harbi abartma.
Was willst du, Alter? I love Fenerbahçe. Ama bu kız için.
Şu sade bir şeyler alıyor. Böyle bir şeyler al.
Tamam, sade de alalım. Was kostet?
Das kostet sadece.
Ach, 6 Euro, Alter, willst du mich verarschen? Annen dediği gibi kriegst du nicht mal in Deutschland günstiger. 6'şer Euro da. Oh mein Gott.
Arkadaşlar biz otel odasına geri döndük. <laughs> Haşatımız çıktı. O kadar sıcak ki gerçekten dışarıda cayır cayır yandık. O yüzden dedik ki otele geri dönelim, biraz dinlenelim, duş alalım. Ondan sonra tekrar çıkarız. Bu arada Hakan bakın uyuyakaldı. <laughs> İyi misin kocacığım? Haşatı çıktı. <laughs>
Ayaklarım ağrıyor.
Biz de tekrar hazırlanıp dışarı çıkacağız. Akşama da biraz gezmek istiyoruz. Yani bugün bayağı uzun olacak. O yüzden muhakkak dinlenelim dedik. Ben de hazırlanmadan önce şimdi size alışverişimizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Kendimiz için hiçbir şey almadık. Sırf eve tesadüfen bir şey buldum. <laughs> Onu göstereceğim. Ve bebeğimize alışveriş yaptık. Demin gördüğünüz gibi işte Fenerium'a girdik. Hakan orada coştu <laughs> arkadaşlar. Birkaçını 3-6 aylık aldık. Birkaçını da 6-9 aylık aldık. Hem şimdi hem de yazın giymesi için. Hemen gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, gerçekten <laughs> Hakan coştu. Ama çok tatlı eşyalar var arasında. Burada bir forma takımı aldık. Ondan sonra eşofman takımı.
En güzeli bu.
Senin en çok bu hoşuna gitti değil mi?
Hı hı.
Benim de en çok bu eşofman takımı hoşuma gitti. Ondan sonra atlet aldık. Ama dediğim gibi hepsini mesela uzun kollar şimdi için, kısa kollar da yaza doğru giyilmesi için aldık. Mesela bunları büyük aldık yaza doğru giyilsin diye. Bu da pijama takımı. Of, çok tatlı. Aslında ben böyle <laughs> çok forma, Fenerbahçe şeylerini seveyim ama bunları çok tatlı. Bunu da arkadaşlar bize hediye etti hastane çıkışı için. <laughs> Baksanıza, bu da çok tatlı. Şapkası var, eldivenleri var. Burada da bir tulum daha. Bu da çok tatlı. Aşkım bak bir.
O da çok güzel.
Hepsi çok güzel gerçekten. Ve toplam kaç para tuttu sizce? Bakın burada <laughs> özellikle fişini de sakladım. Şimdi bütün aldıklarımız toplam 993 TL ve 35 kuruş tutmuş. Kendime de sırf bakın şu takıları aldım. <laughs> Başka hiçbir şey.
Ben de hiçbir şey almadım. Ama zaten alışveriş yapmaya gelmedik ki.
Aynen, alışveriş yapmaya gelmedik. Sırf şu takıları gördüm. Çok hoşuma gitti. O yüzden dayanamadım. <laughs> Arkadaşlar
Çok güzel ha. Vallahi bak.
İstanbul sıcağına dayanamadık.
O kadar serin ve güzel ki şu anda.
Tekne turu yapmaya karar verdik. Tekne kiraladık arkadaşlarla. İnternetten bulduk tesadüfen. O kadar güzel ki.
Çok güzel vallahi bak.
Şimdi birazdan tekneyi gezeceğim, hep beraber size göstereceğim. Çok şanslı çıktı, çok güzel çıktı değil mi?
Aynen. O kısa. Aa, köprüye de geldik. Manyak duruyor ha. Yemin ederim. Yapan çok güzel yapmış. Helal olsun. Vallahi. Hadi bir manken yürüyüşü yap.
Ben mi?
<laughs>
Ben yapamam. Bir de baksana göbek iyice belli oluyor böyle.
Ama yat harbi çok güzel ha.
Değil mi?
Aynen. Şuradan sana bir yalı da alırız. Of çok güzel olur.
İyi ki de uğraştım ya. Neyse, so, buradan da şimdi içeri giriyoruz. Evet arkadaşlar, yattan indik. Maalesef sırf 2 saatliğine kiralamıştık. Şimdi karnımız acıktı. Taksim'e geldik. Burada karnımızı doyuracağız. Ondan sonra bir bakalım. Aslında acilen otele gitmek <laughs> istiyorum. Yani yapış yapış oldu. Ama Taksim'e gelmişken şimdi buraları da gezelim dedik.
Arkadaşlar otele geri döndük. Yani kızlar geri döndü. Erkekler daha dışarıda takılıyor. Ben biraz yoruldum. O yüzden otele geri dönmek istedim. Kızlar da yorulmuş. O yüzden kızlar otele döndü. Erkekler de daha gelmek istemedi. Onlar şimdi tek başına biraz takılsın. Biz de şimdi otele döndük. Biraz dinleneceğiz. Soluklanacağız. Ondan sonra hazırlanıp tekrar dışarı çıkacağız. Bugün 12.000 adım atmışız arkadaşlar. O kadar taksiye binmemize rağmen yine de 12.000 adım atmışız. Yani bayağı gezdik ama sağ olsunlar herkes çok düşünceli. Yani beni çok düşünüyorlar. Bebeğimizi çok düşünüyorlar. Gerçekten <laughs> beni el üstünde tutuyorlar. Ne bir şişe taşıdım, ne bir poşet taşıdım. Hiçbir şey, yani gerçekten hiçbir şey yaptırmıyorlar bana. Ama yine de birazcık yoruldum. Bu arada arkadaşlar bugün o kadar güzel geçti ki, yatta o kadar güzel vakit geçirdik ki herkese tavsiye ederim. Saat ücreti 600 liraydı. Bunu da 3'e böldük. Aile başı saat ücreti 20 euroya geldi. Biz de toplam 2 saatliğine kiraladık. Telefona kendi şarkımızı açtık. Kaptan da dahildi. Dışarıdan yemeğimizi değil de böyle abur cubur getirdik, içeceklerimizi getirdik. Yani bunlar da serbest. O yüzden gerçekten herkese tavsiye ederim. Muhakkak İstanbul'a geldiğinizde. Efendim? Aha geldi.
Aşkım efendim nedir ya? Niye kapıyı açmıyor? <laughs> Dalga mı geçiyorsun?
Video çekim yapıyordum.
Efendim.
Tam diyordum ki erkekler birazcık dışarıda takılıyor. Hakan da geldi.
Ayağımın altı var ya.
Nasıl <laughs> ne oldu? Ayakkabı vurdu mu?
Vurdu.
<laughs> Yani arkadaşlar diyeceğim şu, İstanbul'a geldiğinizde muhakkak tekne kiralamanızı tavsiye ederim. <laughs> Şişti değil mi?
Ayağımı çekme kamerayı.
<laughs>
Of. Çok kötü olduk ya.
Yoruldun mu?
Ayakkabılarım bile eskidi yemin ederim ha. Yemin ederim ayakkabı.
<laughs>
Abi bu İstanbul acayip bir yer ya. Bu İstanbul var ya. Adamı öldürüyor bitiriyor. Şöyle uzanayım. Uçuyor uçuyor.
Ayakları.
Vallahi bak of.
Aşkım balina gibi duruyor şu an.
Balina gibi olduk zaten.